Arkadaşlar, bu yerleşim yeri 2013 yılına kadar Ağırnas Belediyesi'ne bağlı Gölbaşı Mahallesi'ydi. 2013 yılındaki Büyükşehir Yasası ile Ağırnas Belediyesi mahalleye dönüşünce Ağırnas'a 8 kilometre uzakta olmasına rağmen mahallemiz iptal edilmiştir. Melikgazi Belediyesi'ne tekrardan mahalleliğimizi almak için başvurduğumuzda o zamanın belediye başkanı Memduh Büyükkılıç sizin de muhtarınız ben olayım diyerek 2016 yılında doğalgaz Ağırnas'a verilmeye başlamıştır. 2017'de biz de müracaat ettiğimizde doğalgaz köyümüze verilmemiştir. Doğalgaz vanasını da gösterebilirsiniz.
300 metre mesafededir köyümüze.
Biz buranın yerleşik halkıyız. Çevremizde bulunan yazlıkçılar için yapılan evlerin hepsine doğalgaz verilmiştir. Biz yazlıkçı değiliz. Tarım ve hayvancılıkla uğraşan yerleşik halkız. Biz de doğalgaz istiyoruz köylü olarak. Anayasamızın eşitlik ilkesine göre herkesin eşit hizmet sağlanması gerekirken biz neden mağdur oluyoruz? Biz de Kayseri'deki çevremizdeki yazlıkçılar gibi biz de doğalgaz istiyoruz. Köyümüzün gençleri için hiçbir sosyal hizmet, hiçbir sosyal alan yok. Ağırnas Belediyesi'nde yapılan hizmetlerin hepsiyle şu an mevcut devam etmekteyiz. Melikgazi Belediyesi hiçbir şekilde hizmet yapmamıştır. Tek yapılan hizmet parkımıza yapılan çimdir. Parkımıza dikilen ağaçlardan vatandaşlar olarak bizler diktik hepsini de kendimiz yaptık. Bu sebepten dolayı köy halkı olarak seçime gitmeme kararı aldık hepimiz bir. Bütün vatandaşlar burada, bütün haneleri, temsilcilerin hepsi de buradadır. Bütün halkımıza saygılarımızla.